Ufak tefek gevezelikler. Biliyor musun Minguinho? Her şeyi keşfettim. Her şeyi. Baron de Capanema sokağının ucunda oturuyor o. Sokağın en sonunda. Otomobili evinin yanına çekiyor. İki kuş kafesi var. Birinde kanarya besliyor, öbüründe muhabbet kuşu. Bir gün erkenden, hiçbir şeyin farkında değilmişim gibi boyacı sandığımla gittim oraya. Gitmeyi o kadar çok istiyordum ki Minguinho. Bu kez sandığımın ağırlığını hissetmedim bile. Eve dışarıdan iyice baktım. Tek başına yaşayan biri için çok büyük buldum. Arkada musluğun başındaydı. Tıraş oluyordu. Ellerimi birbirine vurdum. Boyacı, boyacı. Yüzü sabun köpüğüyle kaplı yaklaştı. Daha yüzünün bir yanını tıraş etmişti. Gülümseyerek, "Ha sen misin sivrisinek? Gir içeri" dedi. Arkasından yürüdüm. Bekle, hemen bitiririm işimi. Ustura sakalını alırken hart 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 diye ses çıkarıyordu. Büyüyüp koca bir adam olduğumda benim de hart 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 diye sesler çıkaran bir sakalım olacaktı. Hoş bir şeydi bu. Sandığımın üzerine oturup bekledim. Aynadan bana baktı. Okul yok mu? Bugün ulusal bayram. Onun için pabuç boyamaya çıktım. Birkaç kuruş yapmak niyetiyle. Ya. Tıraşı sürdürdü. Sonra lavaboya eğilip yüzünü yıkadı. Havluyla silindi. Yanakları kıpkırmızı ve pırıl pırıldı. Gülmeye başladı. Benimle kahve içer misin? Aklımdan evet'i geçirerek hayır dedim. Gir. Her şeyin ne kadar temiz ve düzenli olduğunu görmeni isterdim. Masanın üzerinde kırmızı kareli bir örtü bile vardı. Kahve fincanları da bizim evdekiler gibi teneke maşrapalar değildi. Yaşlı bir kadının her gün kendisi işe gittikten sonra gelip ortalığa çeki düzen verdiğini anlattı. İstersen benim gibi yap diye de ekledi. Ekmeğini kahvene batır. Ama içerken gürültü çıkarma. Çirkin bir şey bu. Minguinho'ya bakıyordum. Paçavralardan yapılma bir bebek gibi suskundu bunları dinlerken. Neyin var? Hiç, seni dinliyorum. Anlıyor musun Minguinho? Kavga sevmem ben. Kızgınsan bunu hemen söylemen en iyisi olur. Portekizli'den başkasıyla ilgilendiğin yok. Bu da beni eğlendirmiyor. Durup düşündüm. Aslında gerçekti bu. Anlattıklarımın onu eğlendirmeyeceğini düşünmemiştim. Bunun üzerine konuyu değiştirmek istedim. İki gün içinde Buck Jones'u bulacağız. Ona Reis Sakin Boğa aracılığıyla haber yolladım. Buck Jones çok uzaklara, Savannah'a avlanmaya gitti. Minguinho, Savannah mı, Savannah mı denir? Filmde sonuna bir H geliyordu ama pek bilemiyorum. Dindinyalara gittiğimde Edmundo dayıya soracağım. Yeni bir sessizlik. Nerede kalmıştım? Kahveni ekmeğine batırdığında. Kahvemi ekmeğime batırmak değil budala. Ters söylüyorsun. Orada hiç sesimi çıkarmadan oturuyordum. O da gözlerini dikmiş bana bakıyordu. Sonunda oturduğum yeri keşfettin dedi. Çok tedirgindim. Ona gerçeği söylemeye karar verdim. Size her şeyi anlatırsam kızar mısınız? Hayır, dostlar arasında gizli saklı olmamalı zaten.
Buraya ayakkabı boyamaya gelmemiştim. Biliyorum. Ama canım öyle çekiyordu ki gelmeyi. Buralarda kimse ayakkabısını boyatmaz. Çok toz var. Ancak Rio Sao Paulo yolunda oturanlar yaptırır bunu. Bütün bunları taşımadan da gelebilirdin, öyle değil mi? Sandığımı yanıma almasam bırakmazdı bizimkiler. Evin yakınında dolaşmam ve ara sıra da eve uğramam gerekirdi. Anlıyor musunuz? Uzağa gitmek istediğimde çalışmaya çıkıyormuşum gibi davranmalıyım. Mantığım onu güldürdü. Çalışmaya çıktığımda evdekiler yaramazlık yapmadığımı bilirler. Böylesi daha iyi. En azından dayak yememiş olurum. Söylediğin kadar yaramaz olduğuna inanmıyorum. Çok ciddileştim. Beş para etmem. Çok kötüyümdür. Noel günü benim için bir İsa değil bir şeytan doğar ve hiçbir armağan alamam. Belanın tekiyim yani. Küçük bir bela, bir iblis, bir piç. Ablalarımdan biri benim gibi kötü bir çocuğun doğmaması gerektiğini söyledi. Şaşkınlıkla kafasını kaşıdı. Yalnız bu hafta üç kez dayak yedim diye sürdürdüm. Hem de ne biçim. Yapmadığım şeylerden ötürü bile dayak yiyorum. Hep suç bende. Artık beni dövmeyi alışkanlık haline getirdiler. İyi ama ne yapıyorsun böyle? Bütün bunları yapan aslında şeytan olmalı. Bir takım şeyler yapma isteği geliyor içimden. Ve yapıyorum. Bu hafta Nega Eugenia'nın çitini ateşe verdim. Bayan Cordelia'ya topal ördek diye bağırdım. Çok kızdı. Paçavradan bir topa tekmeye yapıştırdım. Batasıca top Bayan Narsisa'nın penceresinden girdi ve büyük aynasını kırdı. Sapanımla üç lamba patlattım. Bay Abel'in oğlunun kafasına da taş attım. Yeter yeter. Gülümsemesini gizlemek için eliyle ağzını kapadı. Daha bitmedi. Bayan Tentena'nın diktiği bütün fideleri söktüm. Bayan Rosena'nın kedisine bir bilye yutturdum. Bak buna hayır derim. Hayvanların hırpalanmasını sevmem. Ama büyük bir bilye değil, minicikti. Kediye müsil verdiler, çıktı. Ama bilyeyi bana geri verecekleri yerde korkunç bir dayak attılar. En kötüsü de uyuduğum sırada babamın terliğini kapıp beni dövmesiydi. Nedenini bilmiyordum oysa. Nedenmiş peki? Bir sürü çocuk sinemaya gitmiştik. En ucuz yer olduğu için balkona çıkmıştık. Derken orada şeyim geldi. Sıkıştım yani. Anlıyor musunuz? Duvarın bir köşesine gittim, çişimi yaptım. Yerde ufak bir göl oluştu. Dışarı çıkıp filmin bir bölümünü kaçırmak enayilikti. Ama çocukları bilirsiniz. Birinin çişini yapması bütün ötekilerin de çişinin gelmesine yol açar. Herkes o köşeye gitti ve sonunda gerçek bir ırmak çıktı ortaya. Durum da fark edildi. Arkası şöyle. Bay Polo'nun oğlu yaptı dediler. Akşam sinema sahibi olayı babama anlattı elbet. Babam da bundan hiç hoşlanmadı. Şimdi bir yıl süreyle Bangu sinemasına girmem yasak. Yani aklım başıma gelene kadar.
Çabalarıma karşın Minginho somurtmaya devam ediyordu. Dinle Minginho, böyle surat asma. O benim en iyi dostum ama sen bütün ağaçların tartışmasız kralısın. Louis'in kardeşlerimin tartışmasız kralı olduğu gibi. İnsan yüreğinin bütün sevdiklerini içine alabilmesi için çok büyük olması gerektiğini bilmelisin. Sessizlik. Biliyor musun Minginho? Bilye oynayacağım. Çok tatsızsın. Başlangıçta bu bir sırdı. Çünkü bana dayak atan adamla bir otomobilde görünmekten utanıyordum. Sır bir süre daha sürüp gitti. Çünkü sır saklamak her zaman hoştur. Portekizli de bu alanda bütün isteklerimi yerine getiriyordu. Dostluğumuzu kimsenin öğrenmemesi için yemin etmiştik. Birincisi, bütün çocukları otomobiline almak istemediğinden. Bu nedenle tanıdığım kişiler Totoka bile geçtiğinde eğiliyordum. İkincisi, birbirimize anlatacağımız sürüyle şey arasında kimsenin bizi tedirgin etmemesi gerekiyordu. Annemi hiç görmediniz mi? Kızılderilidir dedim. Gerçek Kızılderililerin kızıdır. Evde hepimiz yarım kan Kızılderiliyiz. Senin tenin nasıl böyle beyaz oldu? Ya şu neredeyse beyaz denebilecek sarı saçlar? Portekizli yanımdır o. Annem Kızılderili. Çok esmer ve dümdüz saçlı. Yalnız Gloria ve ben sarı çiyana benzeriz. Annem evin giderlerine yardımcı olmak için İngiliz değirmeninde çalışır. Geçen gün bobin dolu bir sandık kaldırdı ve karnında korkunç bir acı duydu. Doktora gitmesi gerekti. Fıtık olduğu için doktor ona bir kuşak verdi. Annem bana karşı çok iyidir, biliyor musunuz? Beni dövmek istediğinde bahçeden küçük dallar koparır ve yalnızca bacaklarıma vurur. Çok yorucu bir hayatı vardır. Akşamları eve döndüğünde konuşacak gücü bile olmaz. Araba gidiyor ve ben gevezelik ediyordum. Büyük ablam garip bir kızdır. Hep sevgilileri olur. Annem onu bizimle gezmeye yolladığında sevgililerinden birinin hep köşede beklediğini bildiğinden yolun üst yanından gitmemizi tembihlerdi bize. O da başka bir sevgilisinin beklediği öbür yoldan giderdi. Bütün zamanını onlara mektup yazmakla geçirdiğinden kalem dayandıramazdık ona. Geliyoruz. Çarşının yakınında bulunuyorduk ve anlaştığımız yerde durduruyordu arabayı. Yarın görüşmek üzere sivrisinek. Her zaman oturduğu yere kadar uzanmanın, bir bardak limonata içip ona artist resimleri aldırmanın yolunu bulacağımı biliyordum. Yapacak fazla şeyinin olmadığı saatleri biliyordum. Ve bu oyun bir ayı aşkın bir süreden beri sürüyordu. Ama Noel öykülerini anlattığımda yüzünde o hüzünlü büyük insan görünümünün belireceğini hiç düşünmemiştim. Gözleri yaşlarla doluydu ve bir daha Noel günü hiç armağansız kalmayacağıma söz vererek elini saçlarımda gezdirdi.
Günler sakin, özellikle de mutlu geçiyordu. Evdekiler bendeki değişimi fark etmeye başlamışlardı. Eskisi kadar azgınlık yapmıyor, zamanımı bahçenin en ucundaki eski yerimde geçiriyordum. Doğrusu şeytan ara sıra iyi niyetli kararlarımın hakkından geliyordu. Ama eskisi kadar sövmüyor, komşuları rahat bırakıyordum. Fırsat buldukça bir gezinti yaratırdı. Bu gezintilerden birinde arabayı durdurdu ve bana gülümsedi. Arabamızda gezmeyi gerçekten seviyor musun? Bu aynı zamanda benim de mi arabam? Benim olan her şey senin. İki büyük dost arasında olduğu gibi. Sevinçten çıldırıyordum. Ah, yeryüzünün en güzel arabasının yarısına sahip olduğumu herkese anlatabilseydim keşke. Sence de artık aralarından su sızmayan iki dost muyuz? Evet. Öyleyse senden bir şey isteyebilirim. Elbette efendim. Beni öldürmek için hala bir an önce büyümek isteyip istemediğini merak ediyorum. Hayır, bunu asla yapamam. Ama yapacağını söylemiştin değil mi? Öfkeli olduğum sırada söyledim. Asla kimseyi öldüremem. Çünkü evde tavuk kestikleri zaman bakmayı sevmem. Hem sonra sizin anlatıldığı gibi biri olmadığınızı keşfettim. Ne yamyamsınız ne de... Yerinden fırlıyordu neredeyse. Ne dedin? Yamyam. Ne olduğunu biliyor musun yamyamın? Evet biliyorum. Edmundo dayı öğretti. Kendisi bir bilgindir. Kentli bir bay ona ansiklopedi hazırlamasını önerdi. Şimdiye kadar bana açıklayamadığı tek şey karborundum oldu. Konuyu değiştiriyorsun. Bana yamyamın ne olduğunu açıklamanı istiyorum. Yamyamlar insan eti yiyen Kızılderililerdir. Brezilya tarihinde bir resim var. Bu resimde yamyamların yemek için bir Portekizliyi boğdukları görülüyor. Düşman kabilenin savaşçılarını da yerlerdi. Afrika'da da aynı şeyi yapan insanlar vardır. Onlar sakallı misyonerleri yemeye bayılırlar. Hiçbir Brezilyalı'nın yapamadığı gibi nefis bir kahkaha attı. Altın gibi bir beynin var sivrisinek. Ara sıra bu beni ürkütüyor. Sonra yüzüme ciddi ciddi baktı. Söylesene sivrisinek, kaç yaşındasın? Gerçek yaşım mı, yalancısını mı? Gerçeğini elbette. Yalancı bir dostum olmasını istemem. Öyleyse söylüyorum. Gerçek yaşım beş, yalancısı altı. Çünkü altı yaşında olduğumu söylemesem okula gidemezdim. İyi ya, neden bu kadar erken okula gönderdiler? Nedeni çok açık. Herkes birkaç saat için benden kurtulmak istiyordu da ondan. Siz karborundumun ne olduğunu biliyor musunuz? Bunu da nereden çıkardın şimdi? Elimi cebime soktum. Sapanımla atmak üzere topladığım taşları, ayrıca resimlerimi, topaç ipimi ve bilyelerimi karıştırdım. İşte, elimde üzerinde kızılderili başı bulunan bir madalyon tutuyordum. Saçları tüylerle kaplı bir Kuzey Amerikalı Kızılderisiydi bu. Arkasında da karborundum yazılıydı.
Madalyonu elinde evirdi çevirdi. Ben de bilmiyorum. Nereden buldun bunu? Babamın saatine bağlıydı. Deriden bir şeritle pantolonunun cebine asılı dururdu. Babam saatin bana miras kalacağını söylemişti. Ama para yüzünden sıkıştı ve saati sattı. O güzel saati. Geri kalanı da miras olarak bana verdi. Küf koktuğu için şeridini kestim. Yeniden saçlarımı okşamaya koyuldu. Çok çapraşık bir küçük çocuksun. Ama bir Portekizli'nin ihtiyar yüreğini sevinçle doldurduğunu itiraf ediyorum. Neyse, bırakalım bunu. Gidiyor muyuz? Söyleşimiz çok hoştu. Bir şey daha anlatayım. Size çok önemli bir konudan söz etmem gerekiyor. Anlat bakalım. Dostuz biz. Çok çok dostuz değil mi? Elbette. Arabanın bile yarısı benim değil mi? Bir gün hepsi senin olacak. Şey... Söylemek zordu. Hadi dilim mi dolanıyor? Genellikle hiç. Kızmayacaksınız ama değil mi? Söz veriyorum. Dostluğumuzda hoşuma gitmeyen iki şey var. Ne kadar zorlanırsam zorlanayım, sözler hiç de düşündüğüm kadar rahat çıkmıyordu. Nedir diye üsteledi. Biz iki büyük dostsak size ikide bir bayım, efendim demem ters oluyor. Güldü. Öyleyse bana dilediğini söyle. Sen de. Sen demek çok güç. Bilmiyorum alışabilecek miyim? Konuşmalarımızı Minguinho'ya anlatırken sen dersem garip bir etkisi olacak. Yine de deneyeceğim. Kızmadınız ya. Neden kızacakmışım? Çok normal. Ama daha önce adını hiç işitmediğim bu Minguinho kim? Minguinho Şururuka'dır. Ya Şururuka, Minguinho, Şururuka demek. Bir şey anlamış değilim. Minguinho benim şeker portakalı fidanım. Çok sevdiğim günler ona Şururuka derim. Demek Minguinho adında bir şeker portakalı fidanım var. Harikadır. Benimle konuşur, at olur. Onunla ve Buck Jones, Tom Mix, Fred Thompson'la gezeriz. Sen, ilk senin çıkması güç oluyordu ama sürdürmeye kararlıydım. Ken Maynard'ı sever misin? Kovboy filmleri konusunda bir şey bilmediğini belirten bir hareket yaptı. Geçen gün Fred Thompson onu bana tanıştırdı. Başındaki büyük deri şapkayı çok sevdim. Ne var ki gülmesini bilmiyor gibi geldi bana. Gidelim. Küçük beyninde oynaşan bu insanlar beni deli edecek. Öbürü neydi? Öbürü daha da güç. Ama sen deme konusunu açtığıma ve sen de buna kızmadığına göre ötekini de söyleyebilirim. Adını pek sevmiyorum. Hoşuna gitmediğinden değil de dostlar arasında pek... Tanrım neler işiteceğim daha. Sana Valadares demek hoşuma gitmiyor. Adını sevmiyorum. Bir an düşündü ve gülümsedi. Gerçekten de kulağa pek hoş gelmiyor. İlk adını da Manuel'i de sevmiyorum. Babam bir Portekizli hikayesi anlatır. O Manuel dediği zaman bilemezsin nasıl öfkelenirim. Bundan onun bunun çocuğunun hiç Portekizli dostu olmadığı hemen anlaşılır. Ne dedin?
Babamın Portekizlileri taklit edişini mi soruyorsun? Hayır, daha önce bir şey dedin. Kötü bir söz. Onun bunun çocuğu. Şey çocuğu kadar kötü mü? Öbür çocuk kadar. Aşağı yukarı aynı şey. Peki, bir daha söylemem. Ne diyorsun şimdi? Asıl ben sana soruyorum. Nasıl bir sonuca vardın? Bana Valadares demek istemiyorsun. Anladığım kadarıyla Manuel'i de sevmiyorsun. Çok güzel bulduğum başka bir ad var. Hangisi? En masum halimi takındım. Bay Ladislav ve ötekilerin pastanede söyledikleri gibi. Öfkelenmiş görünerek yumruklarını sıktı. Tanıdığım en saygısız kişi olduğunu biliyor musun? Bana Portuga demek istiyorsun değil mi? İzin veriyorum buna. Şimdi gidiyoruz, tamam mı? Motoru işletti ve bir süre düşünceli sürdü arabayı. Camdan başını çıkarıp baktı. Kimse gelmiyordu. Derken arabanın kapısını açtı ve in dedi. İstediğini yaptım ve arabanın arkasına doğru peşi sıra gittim. Bana arkadaki yedek tekerleği gösterdi. Şimdi sıkı tutun ama çok dikkat et. Kendimden geçip yarasa oldum ve tekerleğe yapıştım. Arabaya bindi. Ağır ağır sürmeye başladı. Beş dakika sonra durdu ve bana yaklaştı. Hoşuna gitti mi? Tam bir düştü bu. Artık yeter. Dönelim. Hava kararmaya başlıyor. Büyük bir durgunluk içinde karanlık çöküyordu ve uzakta Ağustos böcekleri yazın sürüp gittiğini bildirmek ister gibi ötüyorlardı. Araba sakin sakin yol almaktaydı. Oldu. Artık bu hikayeden bir daha söz etmeyeceğiz, tamam mı? Bir daha söz etmeyeceğiz. Eve döndüğün zaman bu süre içinde yaptıklarını nasıl anlatacağını merak ediyorum. Düşündüm bile. Din dersine gittiğimi söyleyeceğim. Bugün perşembe değil mi? İnsan senin karşında son sözü söyleyemez. Her şeye bir karşılığın var. Bunun üzerine iyice yanına sokuldum ve başımı koluna dayadım. Portuga. Hmm. Hep senin yanında olmak isterdim biliyor musun? Neden? Çünkü dünyanın en iyi insanısın. Senin yanındayken beni kimse azarlamıyor ve gün ışığının yüreğimi mutlulukla doldurduğunu hissediyorum.